Bugün Kur'an'ın bir hadis olduğunu anlatacağız. Ne demek istiyoruz bu ilginç söylemle? Şimdi günümüzde şöyle ayrım yapılıyor çok basit bir şekilde. İşte Kur'an apayrı bir yerde bize bilgi ifade etmesi açısından hakkında hiçbir şüphe yok ama hadisler hakkında bir takım şüpheler var. O yüzden bazı arkadaşlar ilginç bir şekilde şöyle davranmaya başlıyorlar hemen. Hadislerin hepsini atarsak bütün problemlerimizden kurtuluruz. Yani mesela şey gibi sahne var ya, kafamda bir takım şüpheler <laughs> var. Bu şüphelerden kurtulmanın yolu kafanı kesmek olmamalı, değil mi? En azından daha yumuşak yöntemlerle bu sorun halledilebilir. Bazı arkadaşlar diyor ki kafanda şüpheler varsa kafanı kesip bu şüphelerin hepsinden doğrudan kurtulabilir. Bu yöntem gerçekten pek güzel bir yönteme benzemiyor. Hadislerde de böyle. Şimdi biz bugün aslında hiçbir Müslümanın belli hadisleri de kabul etmeden zaten İslam'a inanamayacağını aslında anlatıyoruz. Demek istediğim nokta şu. Aslında sizin Kur'an burada, hadis burada şeklinde yaptığınız ayrım öyle kolay bir ayrım değil. İnsanların birçoğu şöyle zannediyor. Ben Kur'an'ı doğrudan Allah'tan aldım. Böyle bir olay yok. Bakın bu abartı gibi gelebilir ama birçok insan verdiği cevaplarda şöyle zannediyorlar. Yani Kur'an'ı alırken sanki araya peygamber dahi girmedi. Doğrudan biz onu Allah'tan aldık. Böyle bir olay yok ki, bu vakaya aykırı. Bizler hadisleri de Kur'an'ı da aynı kanaldan aldık. Kur'an peygamberin yanında açılmış paralel bir kanaldan gelmiyordu. O zaman bizler bugün 1400 yıl sonra yaşayan Müslüman fertler olarak önümüzde bir takım metinler var ve bunlara biz hadis diyoruz. Bir de başka bir metin var, buna biz Kur'an diyoruz. Soru şu: ben bunun Kur'an, bunun hadis olduğunu nasıl ayırt ediyorum? Yani bana bu metinlerin yanında bunların haricinde olarak tarihi bir takım veriler de gelmese ben bu ikisinin birisinin Kur'an, diğerinin hadis olduğunu hangi zeminde ayırt edeceğim? Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki Kur'an'da bir takım işte özellikler var, yok işte kriptoloji var falan. Bunlardan da bahsetmiyoruz. Çünkü bu sadece şu an hali hazırda bulunan, yapılan çalışmalarla çözülebilecek bir sorun değil. Bundan 500 yıl önce de bu soru sorulduğunda nasıl cevap verileceği konusu önemliydi. O zaman kriptoloji yoktu. Nasıl ayırt edecekti bu insanlar? Ayırt edemiyorlar mıydı? Şimdi biz Kur'an'ı Hazreti Peygamber'den aldık. Hadisleri de Hazreti Peygamber'den aldık. Değişen bir şey yok. Peki nasıl oldu da bunun adı Kur'an oldu? Yani bizler Kur'an'ın Kur'an olduğunu Hazreti Peygamber'den ayrı düşünerek, Hazreti Peygamber'i devreye hiç sokmadan Kur'an'ın Kur'an olduğunu bilebilir miyiz? Soru budur aslında. Hayır, bilemiyoruz. Bizler Kur'an'ın Kur'an olduğunu aslında Hazreti Peygamber'in bu size biraz önce okuduklarım Cebrail'in bana Allah'tan getirmiş olduğu sözlerdir şeklinde gizli bir ibare yer alan bir hadis olarak biliyoruz. Yani aslında bütün Kur'an ayetlerinin başında şöyle bir senet var. Tıpkı hadislerde senet olduğu gibi. Ben bu sözleri Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Allah'tan aldım.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben bu sözleri Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Allah'tan aldım. Şimdi size okuyacağım sözler bana Cebrail'in Allah'tan getirdiği sözlerdir. Sizler eğer ki bu tarihi bilgiyi Kur'an'a yapışık olarak, öylesine yapışık ki sanki o bilgiyi artık biz yazma ihtiyacı duymayacağımız kadar belli. O yüzden hiçbir Kur'an'ın ayetinin başında elbette ki böyle bir ibare yer almıyor. Veya Kur'an'ın en başında işte Hazreti Muhammed demiştir ki ben bunları Cebrail vasıtasıyla Allah'tan aldım diye bir ön söz, giriş yazmıyor. Ama sonuçta bu böyle. Bu bir hakikat. Dolayısıyla aslında Kur'an bize rivayet edilirken başında Hazreti Peygamber'in bir beyanıyla geliyor. Ben bu sözleri Cebrail vasıtasıyla Allah'tan aldım. Cebrail vasıtasıyla Allah'tan aldığım mucize türünden sözler Kur'an, böyle olmayan sözler hadis. Ama işte bu tarihi gerçekliği ben ancak Hazreti Peygamber'den bana bu bilgi gelirse ayırt edebilirim. Yani bütün Kur'an ayetlerinin zımnında bize gelen bir bilgi daha var. O da Hazreti Peygamber'in bu sözleri Allah'tan aldığına, Cebrail vasıtasıyla Allah'tan almış olduğu mucize kabilinden sözler bak. Mucize kabilinden ekini de mutlaka yapmamız lazım. Aksi halde bazı hadislerin de aynı tanımla karışabilmesi söz konusu olabilir gayet net bir şekilde. O bakımdan arkadaşlar ben bu sözleri Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla bir mucize olarak Allah'tan aldım dediği sözler özel bir hadis aslında. Biz bu özel hadise Kur'an diyoruz. Diğer böyle olmayan türden hadislere de hadisi nebevi veya hadisi kutsi diyoruz. Ama günün sonunda bunların hepsi aslında aynı kişiden öğrendiğimiz şeyler. Peki klasik hadis ilminde hadisin tanımı nedir? Hazreti Peygamber'e nispet edilen her şey. Doğru yanlış fark etmez. Hazreti Peygamber'e nispet edilen her şeyi dikkate alan, inceleyen, doğrusunu yanlışından ayırt etmeyi hedefleyen bir ilim. Peki burada bizim yaptığımız bu tasnif onların niçin kapsamına girmemiş? Kur'an Hazreti Peygamber'den geldiği noktasında herhangi bir şüphe taşımadığından dolayı bizler zaten tartışmaya kapalı olan, herhangi bir şüphe barındırmayan bu alanla zaten ilgilenmeyelim, araştırma yapmayalım. Zaten araştırma yaptığımızda da günün sonunda farklı bir sonuç çıkmayacak. O yüzden bunu kenara bırakıyorlar. Aslında Kur'an'ın hadis olmadığından dolayı hadis ilmi Kur'an'ı ele almıyor değil. Kur'an'ın senet incelemesi yapıldığı takdirde ortaya farklı türden bir sonuç çıkmayacağı, sonucun baştan belli olmasından dolayı aslında zaten hadis ilmi onunla ilgilenmiyor. Yoksa hadis ilminin tarifine bakın. Hazreti Peygamber'e nispet edilen, Hazreti Peygamber kanalıyla öğrendiğimiz her şey. O zaman Kur'an'da bizim Hazreti Peygamber kanalıyla öğrendiğimiz bir söz olduğuna göre o da bir hadis. Nasıl bir hadis? Başında gizli bir ibareyle ben bunları Cebrail vasıtasıyla Allah Teala'dan bir mucize söz olarak aldım ve size söylüyorum gizli ibaresinin mevcut olduğu hadis.
Bu tarz hadisler özel bir takım hadisler olduğu için adına Kur'an denmiş. Şimdi buna şöyle bir örnek vermiştim. Et ve balık kurumuna gidiyorsunuz. Tabelada et ayrı, balık ayrı yazdığı için balığın et olmadığını düşünmeye başlıyorsunuz. Olmaz. Bu bizi de üzer, balıkları da üzer. Evet, et ve balığa ayrı muamele yapıyoruz. Sanki balık et değilmiş gibi. Ama maalesef balık da bir et. Kur'an da aynı şekilde arkadaşlar, bir hadis farklı türden özellikleri olduğu için onu kenara ayırıp ayrı bir muamele yapıyoruz. Bu ayrımı yapanlar da bu arada usulü fıkıh alimleri. Usulü fıkıh alimleri Kur'an ve sünnet arasında, Kur'an ve hadis arasında bu ayrımları yapıyorlar ki kullandıkları istidlallerde, kullandıkları delillendirme mevzularında ikisi farklı klasmanda yer alabiliyor. Farklı özellikler gösterilebiliyor. Bu onların yapmış olduğu didaktik bir ayrım, ontolojik bir ayrım değil. Yani mahiyet itibarıyla Kur'an'ın bize gelişi açısından, epistemik değeri açısından bir farklılık arz ettiği için aslında bu ayrımı yapıyorlar. Şimdi burada Kur'an'ın varlıksal mahiyetinden, ontolojik mahiyetinden bahsetmiyorum. Bize gelişi itibarıyla birisi hakkında hiçbir şüpheye yer olmayacak şekliyle bize ulaşmış, birisi ise böyle ulaşmamış. Ama dikkat ederseniz bu kendi yaptıkları işe yarayacak tarzda bir ayrım. Yoksa özünde tanım gereği mantıksal olarak Kur'an'ın Hazreti Peygamber'e nispet edilen söz olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Nispet edilen sözden kastım Kur'an'ın sahibinin Hazreti Peygamber olduğunu söylemek değil. Bazıları da böyle ilginç bir şekilde yanlış anlıyor. Bunu demiyoruz tabii ki. Biz Kur'an'ı kim kanalıyla öğrendik? Bunu soruyorum. Biz Kur'an'ı Hazreti Peygamber kanalıyla öğrendik. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'e ait bir hadis haline gelmeden Kur'an'ı Hazreti Peygamber'e nispet edemezsin ki. Onu doğrudan Allah sana göndermiş olması lazım. Gökten zembille sana inmiş olması lazım ki peygamberi aradan çıkarabilesin. Uğrayacağın duraklardan bir tanesi mutlaka Hazreti Peygamber. Hazreti Peygamber'e uğradığın anda o bir hadise dönüşür. Dolayısıyla aslında bizler burada şöyle bir metodolojik hata yapıyoruz. Zamanında usul fıkıh alimlerinin kendi ilmi maksatları çerçevesinde faydalı olan didaktik bir ayrımını alıyoruz. Onu gayrimeşru bir şekilde farklı bir zeminde kullanıyoruz. Ama o ayrım, usulü fıkıh zemininde yapılan ayrım, bugün tartışılan dinde tek kaynak Kur'an'dır. Çünkü şeklindeki kelami ayrıma uymayan bir şey. Kelami ayrım örfe bakmaz. Kelami ayrım işin özüne bakar. Fıkıhçıya göre balık mesela et olmayabilir. Et olarak değerlendirmeyebilir. Çünkü halk nasıl değerlendiriyor? Halk konuşurken, anlaşırken, yaşarken balığa mesela et muamelesi mi yapıyor? Mesela et al dediğinde bir kadın kocası tutup balık getiriyor mu? Bunları dikkate alır fıkıh. Örfü dikkate alır.
Ama kelam ne der size günün sonunda? Aslında biz bunlara iki farklı isim versek de bunlar özünde aynı şey. Bunların ikisi de et. Ot değil yani bunlar. Vejeteryan besleneceksen balık yemeyeceksin. Mesela bak burada çünkü olayın rengi işin özüyle alakalı, örfle alakalı değil. Sözün özü arkadaşlar, bu yapılan ayrım bugünkü tartışılan dinde tek kaynak Kur'an'dır şeklindeki zemine asla uyumlu bir şey değil. Bizler Kur'an'ı peygamber vasıtasıyla biliyorsak bu teknik olarak hadis olmak zorunda. Eleştirilerinizi yorumlara yazın ama lütfen mantık çerçevesinde bir hata var mı? Buna dair eleştiriler olsun. Ben katılmıyorum veya ben bunu beğenmedim. Hadi oradan alışmadığınız bir şeyi duyduğunuzda vermiş olduğunuz ben böyle olmadığını düşünüyorum. Bunların hiçbir anlamı yok. Bunlara herhangi bir cevap vermek ihtiyacı da hissetmiyorum. Ama gerçekten mantıksal olarak burada anlattıklarımda bir hata buluyorsanız bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Bize de katkı sağlar. Görüşürüz arkadaşlar.